Sevgili dinleyiciler, bu yazıda Balbay diyor ki iki yarışçı var, İmamoğlu ve Erdoğan. İmamoğlu bir yol kazasına uğrarsa da gösterici adayla da seçtirmek ya da seçtiren olmak. Böyle bir durumda en büyük aday Mansur Yavaş. Peki Mansur Yavaş'a da bir yasak gelirse C H P'den çıkacak aday kim olabilir? Bu Özgür Özel olabilir mi? Neden olmasın? Erdoğan Özgür Özel mücadelesi olabilir. Yine de Erdoğan kendini riske atmamak için Cumhurbaşkanı adayı olabileceğini söyleyen Ümit Özdağ'ın da tutukluluk halinin sona erdirilip Erdoğan, Özgür Özel, Ümit Özdağ yarışması çok ilginç ve her türlü sonuca gebe olmaz mı? Şimdi geçelim yazımıza. Mustafa Balbay, İmamoğlu ya seçilir ya seçtirir. Seçimlerin ne zaman yapılacağı belli değil ama seçim takviminin en azından propaganda sürecinin başladığını söyleyebiliriz. Yolda bugün hiç adı geçmeyen kişiler de aday olabilir. Gidiş her şeye gebe. Ancak şu aşamada görünen iki yarışçı var: İmamoğlu ve Erdoğan. Erdoğan devlet çarkını elinde tutmanın verdiği özgüven ve mekanizma zenginliğiyle çoktan seçmeli bir siyaset izliyor. Elinde pek çok kaldıraç, indireç var. Görünen yol haritasını şöyle özetleyebiliriz. C H P ile tabanda tavanda ittifak yapabilecekleri devre dışı bırakmak. C H P'yi kendisiyle uğraşır halde tutmak. Kamuoyu gözünde C H P'yi ülkeyi yönetme becerisinden uzak olduğu havasını yerleştirmek. İmamoğlu'nu akla gelen gelmeyen her türlü yöntemle aşağı çekmek. Bütün bunlardan sonuç alınmazsa parti olarak C H P'yi siyasetin dışına itmek. Erdoğan'ın hedefinde C H P'nin olması doğal. Zira başka seçenek yok. Onların tümü devre dışı bırakıldı. Erdoğan bunları yaparken adaylığı en tartışmalı kişinin de kendisi olduğunu anımsatmak gerek. Mevcut durumda aday olamaz. Zorlanırsa üç yol var. bir. dört yüz milletvekili bulup anayasayı değiştirmek. iki. üç yüz altmış milletvekili bulup anayasa değişikliğini referanduma götürecek sayıya ulaşmak. üç. Seçimin erkene alınmasını sağlayıp bu yolla adaylaşmak. Bunların her birinin kendi içinde alt dalları var. Önümüzdeki günlerde bilgisayar tuşlarında en çok basacağımız konu bu olacak. Erdoğan'ın devleti arkasına alarak yürümesine karşılık İmamoğlu milleti arkasına alarak yola çıktı. Son günlerdeki cadde, sokak, meydan konuşmaları bunun somut göstergesi. İmamoğlu'nun önüne konacak hukuk barajları ne işe yarar? İlk durak on bir Nisan. O gün İmamoğlu eksenli üç dava birden var. İmamoğlu'nun yol haritasını da şöyle sıralayabiliriz. bir. Ön seçimi partiyi yormak için değil, seçimi hazırlamak için kullanmak. iki. Yolda Mansur Yavaş'la hedef ortaklığı yapacak zemini bulmak.
üç. Ön seçim sonrası tamamen millete yönelmek. Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı şapkası ile süreci götürüyorsa, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı ve Türkiye Belediyeler Birliği Başkanlığı şapkasını kullanmak. Bunlarla propaganda gücünü dengelemek. dört. Ola ki yolda adaylığı engellendi. Ola ki seçime katılamadı. O zaman seçilen değil ama seçtiren olmak. Böyle bir durumda C H P'nin göstereceği adayın kazanma şansının çok daha yüksek olmasını sağlamak. Genel hesap böyle görünüyor. Erdoğan'ın kullanacağı devlet gücü çok etkili olur ama ters de tepebilir. Şu günlerde C H P'nin otuz sekizinci olağan kurultayını iptal ettirmeye çalışacak kadar küçülmek hayra alamet değil. Bu daha da ileri gidebileceğini gösteriyor. C H P kurultayına ilişkin ifadelerin önce meşru yolun dışında alındığı, uygun görülen ifadelerin şekillendirilerek hukuk zeminine sokulduğu iddiaları konuşuluyor. C H P kurultayını tartışmalı hale getirmek isteyen A K P'nin son haftalardaki ilk kongrelerini tek tek inceledik. Birinde ikinci aday bulamadık. Tümü tek adaylı. Ordu'da ikinci aday olarak bir kişi sınırları zorlamış, başaramamış, yasak demişler. Demokrasiyi hedefe ulaşmayı sağlayacak, varınca inilecek tramvay olarak görenlerin C H P kurultayında demokratik olmayan şeyleri gündeme getirip siyaset yapması tarifsiz güzellikte bir ironi. C H P'nin bu saldırılara karşı en büyük gücü birliği olmalı. C H P'li belediyeler tüm hizmet binalarının camdan olduğunu unutmamalı. Havada ikmallerin çok olacağı, ikmallerin affedilmeyeceği bir seçim süreci başladı.